Baylar ve benler, kaydıraktan kayanlar, ey cemaat merhaba. Bugün bir yeni videoda da hoş geldiniz. Bugün oynayacağımız oyun Special Forces Group iki, yani bunu daha önce videosu çekmiştim. Bu kaçıncı bölüm bilmiyorum, herhalde üç dörttür. Bugün bomba modu oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Bomba modu bugün hangi şey oynayalım? Village mi oynayalım? Big Desert mi? Big Desert güzel ya. Bu C S'nin kopyası gibi. Siz mi daha önce geldiniz yoksa ben mi? Aha. Şöyle burada bir yerimizi alalım. Hadi gelin abi. Çok iyi. Oğlum hala daha adam var ha. Sen hayırdır oğlum? Sen adamsın. Sen hayırdır. Sen hayırdır. <laughs> Nima nima koçari. Bak ben daha önce geldim. Aha. Enayi. Oğlum sen niye buradan geliyorsun pezevenk? Hadi gelin lan. Oğlum iki saattir bir adam var. Geberin. Sen hayırdır? Öldüremedim. Bombalı verin buna. Bombalı. Sen o bomba benim olacak. Ben aldım. Şuradan böyle bir arkalayalım.
Hangi mal? Aa, arkamdaymış. Hayır. Mallığımı öldüm. Bu ne bunu? Bombalı nerede ha? Çekil önden. Ben aldım. Aferin, gel burada. Aferin, sen adamsın ha. Bu adamın dibi. A V M'li. Ç E. Tamamdır. Gelsenize. Ah, şükür. Sen hayırdır? Öldüremedim. Bombali gel. Gel bombali gel. Gel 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 gel. Gel bombali gel. Bomba kimde? Bomba kimde? Ver bombayı. Ha? Adam ol böyle. Yani kahpelik yapmayacaksın. Aa, Spider öldüm. Spider kim bakayım? Ah, burada. Bu adam beni nereden vurdu? Spider. Onun ben tam... Neyse. Ya sıkıldım ama. No, bu sefer bu sefer oynayacağız. Hadi lan yaparız. Keskin nişancıyla on kill almaya çalışacağım. on kill. Yani var mı daha kral adam? Aa, burada kimse yok.
Şimdi ben burada beş kilo alacağım. Etti üç. dört. Aa, dörtte kaldı. Keskin nişancıya karşı keskin nişancı oynadık. Onu on yapacaktı değil mi? Tamam lan, tek turda on kill. Yapar mıyım? Yaparım ben. Benim kalbim var. Benim yüreğim var. Bu taraftan gelmeyin ya. Hadi on kill. Sayacağım teker teker. bir iki dört beş altı yedi sekiz dokuz hadi hadi on. Yaparım lan ben bunu. Hadi bunu biraz arttıralım. Ama sadece tek ben varım. Bombayı geri getiremiyor muyum? Tek turda on iki kill. Var mı lan benden daha mert? Sadece on mermim var. üç dört. Hayır ya, nasıl? üç mermim kaldı. yedi kill aldım. Başlarım böyle iş ama ya. Ben diyorum no no. Ben diyorum buraya oturacağım. Adam bana diyor no no. Adam mısınız lan? Ee, e, e. Bir mermi fazladan sıkacağım arkadaşlar. Kaldı üç, dört. Aa.
Oh be. Bombalı geçirme. Ama ben de yakınım. Orası bu çocuğu. Hadi dal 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 dal. Allah verdi onu. Hadi ya. Ulan ben ne iyi bir şey adamım lan. Tek turda yirmi elli fazla elli kil aldım lan. Kaçıncı yüz kill elli kili benden yeminlerim. Video başlığı belli oldu. Bir oyunda elli kill aldım A W M ile. C E. Geleni vuracağım böyle. Otomatikte şu an. Şu an geleni vuruyor. Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum ha. Biraz şuna getireyim. Ha tamam. Uf, lan. Siz hayırdır oğlum? Burada yüz on beş kill var. Belki yüz on beş de benim ha. Sen nereye gidiyorsun? Ee? Ulan. Yeter. Ulan ben ne vuruyorum lan? Üf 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 üf. Rastgele sıkıyorum. Ölen ölür. Siktir git şimdi.
Aa, mallık oldum. Mallık yaptım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video güzeldi umarım size göre. elli beğeni gelsin, diğer bölümü gelecek. Neyse, video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.